Hoş geldiniz arkadaşlar. Yepyeni bir videoyla daha karşınızdayım. Among Us oynayacağız. Imposter gene olamadım. Kaç seferdir giriyorum ama imposter olunmuyor. Neyse böyle devam edelim. Şimdi katili bulacağız. Bakalım biz mi karşılanacağız, katil mi? Nerede bizim görevlerimiz? Navigation, navigation de varmış bir tane. Oraya doğru gidelim. Görevleri yapacaksınız arkadaşlar. Görevleri yapmadan olmaz bu iş. Hop, bitti. Başka nerede varmış bakalım. Bir tane daha admin'de varmış. Admin'e nasıl gideceğiz? Buradan şuradan dolanacağız. Tamam. Şimdi. Şu ana kadar kimse ölmedi herhalde. Burada bir görevimiz vardı bizim. Bir şeye gidelim göreve. yirmi saniye koş. Koş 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 koş. Beyler hadi yirmi saniye. Bunu ben yapayım. on iki yüz otuz yedi. on iki yüz otuz yedi. Yaptım bir tane. Ha, onu yapınca direkt şey yapıyormuş. Tek atayım. Atamadım. Niye olmuyor? Ha. Saçma sapan. Şimdi kim ölmüş, kim kalmış? Yeşil ölmüş abi. Şimdi ben kimi gördüm? Ben siyahı gördüm. Siyah olamaz herhalde. Kim reportlamış bunu? Siyah reportlamış. Pembe diyor. Pembe. Mor yani öyle. Pembe kim? Ben geçiyorum. Ben görmedim arkadaşlar. Yalan yok şu an. Geçtim. Hadi bakalım. Kim oyunu vermedi? Açık mavi. Turkuaz mı denir ona artık, ne denir?
Birisi hmm. Pink ne alaka oğlum? Pink pembe demek. Kırmızı iş. Bir kişi mi impostor? Bir kişi varmış impostor. Görev. Burada bir tane görev varmış lan. Gözümün önünde görmedik. <coughs> Şimdi bunu yapalım. Başka nerede varmış görevimiz? Daha cehennemin ucunda. Oraya doğru gidelim. Birisi oyundan çıktı. Mükemmel. Buradaymış görevimiz. Ha bu kimlik taraması. Dit dit dit. Ve her yerimizi tanıdı. Turuncu niye burada duruyor? E şimdi benim görevlerim bitti. Hmm, şeye mi gideceğim? Sabotaj yerine gideceğim. Koş koş koş. Dur aşağıdan gideceğiz. Mavi de bitirmiş herhalde sabotajı. Herkes burada lan. Bunu da yaptım. Görev ver bana görev. Bitti mi görev? Bitti herhalde görev. Benim görevim bitti. Bakayım başka görev yok. Bir kişi çıkmıştı zaten. Ama bir sıfır infom ya. Hiç infom yok. Yani kimin ne oldu? Bak kırmızı benim yanımdaydı. <clears throat> Kırmızıyı gördüm. Açık. Mavi vardı. O bizim şeye gelen. Bilmiyorum. Bence bu diş mavi oynamayı bilmiyor abi.
Bakacağız. Daha hiç infom yok. Bir kırmızıyla bir mavi gördüm. Zaten başka da görmemiştim. Bu arada arkadaşlar, izliyorsan şu videoyu abone olup paylaşırsan çok mutlu olurum. Turuncu hadi abi. elli saniyesini beklemiyoruz. Bir de adını imposter koymuş. Peki imposter olmasın. <laughs> Şu an turuncuyu bekliyoruz. Evet, şu an bütün dillerde ona sövüyoruz arkadaşlar. Bir İngilizce, bir değişik dilde sövüyoruz şu an, evet. Niye kişi şey oynuyoruz acaba? Bilmiyorum da abi, imposter çok kötü oynuyor şu an oyunu. Yani biz videoyu bitireceğiz zaten. Oyunu bitireceğiz biraz. Abi Among Us'ta da imposter'ın tadı çıkıyor ya. Bence şeyin tadı çıkmıyor arkadaşlar. Yani ben öyle düşünüyorum. Zaten görevim bitti. Yani ben ne yapacağım şimdi? Gezineceğim mi? Report da demin görmedim yani. Bir ölüm ölü de yok. Leş de yok. Abi imposter'ı kim oynuyorsa yani kötü oynuyor ya da yeni oyuna başla. Ah. Oğlum kim? Dediğim anda adam herkesi katletti. Şimdi mavi abi, bence mavi. Kesinlikle mavi orada basmamıştı onu. Blue abi yok. Abi kesinlikle yüksekte basmış.
Şu an yerim Abi o yüksekte kesinlikle Blue yani şurada ölmedi mi? Değil mi? Şurada ölmüştü. Tam burada ölmüştü. Blue da gelmiş buradan bas. Abi o zaman bu ya. Bak gene bas. Abi. Kesme beni, beni kesecek. Abi adamlara inanmıyorum. Ve kaybettik. Abi adamlara inanmıyorum ya. Adamlar ikisi de queer ya. Neyse. Bakalım.